Bildiğiniz gibi Among Us'un 3. bölümündeyiz. Hiç Among Us videosu çekmiyorduk. Bu sefer o 3. bölümü oldu arkadaşlar. Ama bu sefer bu kanala beğeni atıp abone olursanız Among Us'un short bölümleri de gelecek. Bildiğiniz gibi. Evet, şu an oyuncularımız bunlar. Ben de aynı gözleri takıyor. Yoksa başka dünyayı mı görüyor? Arkadaşlar, evet, bir işi daha geldi. Şu an bekliyoruz oyuncuları. Zaten bizim karakterimiz böyle. Arkadaşlar, renk şu çarpı olanı. Evet arkadaşlar. Biz bunu seçtik. Değil mi? Ama benim telefonum bile var. Ona short bile çekebilirim. Evet arkadaşlar, süre. Acaba kim bilir kim impostor olacak? Heyecanlıyım. İyi birisiyim. İki impostor mu? Ya abi, iki impostor olamaz. Ya. Tamam. Görevlerimizi yapalım biz. Evet arkadaşlar. Görev bölümümüz burası. Burada kartımızı ödüyoruz. Öyle yavaş, ajan gibi. Evet. Yaptık mı? Tamam. Evet. Mid B'ye gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Burada ben ne yapacağımızı bilmiyorum. En zor görev buradayken butona bastılar. <gasps> Birisi öldü. Dur, en son kimler yanındaydı? Bence kimin impostor olduğu belli. Şimdi en son yanında bunlar vardı. Ondan sonra arkadaşlar, iki impostor bulmak basit olacak. Mesajlara baktığımızda mesajlar çıkıyor. Ondan sonra şöyle bir şey yapacağız. Ondan sonra <gasps> ölü kafeteryada bulundu. Arkadaşlar, ben kime oy verdiğimi biliyorum. Bu kırmızılıya oy verdim. Ben de şey yazayım. Elendi yazayım. Dur. Bas. <sighs> Dur bir saniye. Kesin bu ikisi impostor arkadaşlar. Mesaj bölümüne baktığımızda arkadaşlar, mesaj bölümüne baktığımızda bu ikisi impostor oluyor gibi diyor.
Ama ben bu X impostor diye düşünüyorum. Galiba bu Voodoo rengindeki Among Us da bu ve bunun impostor olduğunu düşünüyor. Ben de bilmiyorum pek ya. Aa, ikinci görevdeyim, hemen butona basıyorsunuz arkadaş. Neyse arkadaşlar. Şu an biz daha yeni göreve başladık arkadaşlar. Ve siz bilmiyor muydunuz? 20 Ağustos Çarşamba günü Squid Game oyunu var. Ama kuzenlerimle birlikte. Yani o videoyu izleyenler yanında da like atıp abone olsun arkadaşlar. O dünyanın en ama en özel videosu, yani benim kanalımın özel videosu. Yani dünya parantez içinde benim kanalım. En çok oy buna mı gitti? Dur. Ama masum birisiydi gibi gözüküyor. Yoksa impostor mu? Hii, impostormuş. Evet. Arkadaşlar. Bak bizi öldürecek bu. Hayır. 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 Bizi öldürecek bu. Hayır, bizi öldürecek. Ya, bu tarafta diyor ha. Öf ya. Hala karanlık oldu. Dur. Biz en iyisi buraya gidelim arkadaşlar. Işıkla bir işimiz yok. Gövde ne diyorsa o var. İlk önce Weapons ne var? Heh. Evet. İnternete bağlayacağız buradaki interneti. Weapons'tan yine birisi öldü. Dur bir saniye. Tamam. Sakin ol. Sakin ol EMG. Sakin ol. Kimin impostor olduğunu bulacağım. Tamam arkadaşlar, ben şöyle düşünüyorum. Bu ikisi impostor. O ya o impostor ya da o impostor arkadaşlar. Arkadaşlar, karanlıktan öbürlerini görmediğim için ben mecbur ki ya da o doğru söylüyorsa öf, karar vermiyorum. Eğer Gri Among Us'luya oy veririm diyorsanız beğeni atın. Voodoo'ya oy verebilir miyim diyorsanız da abone olun. En çok beğeni attığınıza göre Gri'ye oy veriyorum arkadaşlar. Aa. 4 kişi kaldı. İnşallah bana çok oy gelmez ya. Ben şu an o O zaman hiçbiri atılmadı. Arkadaşlar. Arkadaşlar, hala bir impostor kaldı diyorum ya. Bizim sinyali ya da elektriği mi halletsek ya? Bence neyse elektrik. Eğer birisi öldüyse de ama dört kişiyiz arkadaşlar. Aa! O impostor olabilir arkadaşlar. Ha, görevler. Oha! O impostormuş. Beni kandırdı. Mal ya. Beni kandırdı. Arkadaşlar. Bugün çok ama çok iyi eğlendik ve bye.